On birinci basamak. İmgeleme yöntemini kullan. Sanki onlara ulaşmışsın gibi hedefinin net bir zihinsel fotoğrafını yarat. Bunu zihninin perdesinde birbiri ardınca pek çok kez oynat. Sanki onlara ulaşmışsın gibi. Hedefinin net bir zihinsel fotoğrafını oynat. Hedefini gerçekleşmiş olarak imgelediğin her seferde arzunu arttırmış ve inancını güçlendirmiş olursun. Böylece imgelediğin ve hayal ettiğin şeyi gerçekten de elde edersin. Gördüğün şey elde ettiğin hale gelir. Bilinçaltın resimlerle harekete geçer. Bu noktaya kadar gördüğün hedef belirleme ve planlama egzersizleri, bilinçaltını sürekli bir biçimde besleyeceğin net fotoğrafların ayrıntılarını sana vermek içindi. Bu net zihinsel resimler senin güçlerini yoğunlaştırarak çekim yasasını harekete geçirirler. Böylece sen amaçlarına ulaşabilmek için ihtiyacın olan insanları, fikirleri, fırsatları aynen bir mıknatıs gibi kendine çekmeye başlarsın.